Selamünaleyküm sevgili gençler. Ben din dersi öğretmeni Vahdettin Aydın. on ikinci sınıfların konularından biri de Kur'an-ı Kerim'deki kavramlar diye bir başlığımız var. Bu dersimizde inşallah o kavramları işleyeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Sözlükte yol göstermek, doğru yolu göstermek, açıklamak, doğru yola girmek, doğru yola götürmek, hak ve doğru olanı benimsemek ve bu, bunun gibi anlamlara gelir. Dini bir kavram olarak Allah'ın insanlara akıl, düşünme, öğrenme, hatırlama gibi yetenekler vermesi ve insanların da bu yetenekleri kullanarak doğru yolu bulması demektir. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Burada doğru yolu bulmak, yol göstermek, doğru yolu göstermek kavramları hidayet kavramıyla ilgilidir arkadaşlar. Hatırlarsanız Fatiha suresinde İhdine sıratel mustakim diye bir ayet bölüm var. Orada Ya Rabbi bizi doğru yola ilet. Sıratellezine en'amte aleyhim, nimet verdiklerinin yoluna. Yani hidayette olmak doğru yolda olmaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız hidayet olacaktı. Aşağıda meali verilen ayetlerden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır? Ey Peygamber, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun verdiği peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan korur. Şüphesiz Allah kafirler topluluğunu hidayete erdirmez. Hidayet doğru yol anlamında. Halbuki biz sana bu kitabı ancak insanların hakkındaki ihtilafa düştükleri şeyleri kendilerine açıklayasın ve iman edecek bir topluluğa bir hidayet ve bir rahmet olsun diye indirdik. Yine hidayet kavramı var. De ki, ey insanlar, şüphesiz size Rabbinizden hak gelmiştir. Kim hidayet bulursa o ancak kendi nefsi için hidayet bulmuştur. Kim saparsa o da kendi aleyhine sapmıştır. Ben sizin üzerinizde bir vekil değilim. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe, İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Kim hidayete ererse Kendi, kendi nefsi için hidayete erer, kim de saparsa kendi aleyhine sapar. Hiçbir günahkar bir başkasının günah yükünü yüklenmez. Biz bir elçi gönderinceye kadar hiçbir topluma azap edecek değiliz. Dikkat ederseniz gençler A, B ve D ve C ve D şıkkında hidayet kavramları var. Ancak D şıkkında Cenab-ı Hak insanları İslam'a girmeleri için davet ediyor. Dolayısıyla konu olarak bu diğerlerinden farklı. Yukarıda meali verilen ayetlerde aşağıdaki kavramlardan hangileri vurgulanmıştır? De ki ey insanlar, size Rabbimizden gerçek Kur'an gelmiştir. Kim doğru yola girerse ancak kendisi için girer. Kim de saparsa ancak kendi, burada sapmayı da çizelim, kendi aleyhine sapar. Ben sizden sorumlu değilim. İşte bunlar hidayeti verip sapıklığı, bağışlanmayı verip azabı satın alanlardır. Onlar ateşe karşı ne kadar da dayanıklıdırlar. Bu meali verilen ayetlerde vurgulanan hidayet ve dalalet kavramları. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte bilinçli davranma, uyanıklık, dikkatli olma, sakınma, korunma, korkma, endişelenme, kaygılanma anlamlarına gelir. Dini bir terim olarak ise Allah'ı görüyormuşçasına bir bilinç içerisinde farzları, vacipleri hakkıyla yerine getirme, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla nafileleri çokça yapma, sünnete uyma, haramları, dinen şüpheli olan durumları ve dinin kötü gördüğü şeyleri terk etme, müminin tüm tutum ve davranışlarında Allah'a kulluk bilinciyle hareket ederek Allah'ın koruması altına girmesi, ona duyduğu sevgi ve saygıyı güçlendirmeye gayret etmesi, bu sevgi ve saygıyı zedelemekten korkması demektir. Bu tanımı yapılan kavram, biraz önce hidayetin tanımını yapmıştık. Doğru yol diye tanımlamıştık. Takva, sakınmak, Allah'ın yasaklarından sakınmak anlamına geliyor. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmek. Dikkat ederseniz tanımda bu geçmişti. Dalalet, doğru yoldan sapma. İhlas da samimi ve içten inanma anlamlarına geliyordu. Doğru, dolayısıyla ihsan doğru cevap olacak. Bu Peygamber Efendimizin bir hadisinde de geçmişti. Bir gün Peygamberimize ihsan nedir diye sorulduğu zaman Peygamberimiz Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görür e, hadisi yine bu sorunun doğru cevabını ifade ediyor.
Aşağıda meali verilen ayetlerden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır? Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi, adalet, iyilik, yardım, çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle, yani adaleti titizlikle ayakta tutan, adalet ile şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz sakın ha sizi adaletsizliğe itmesin. Allah yolunda harcayın. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Yaptığınız güzel, yaptığınızı güzel yapın. Bakın yine güzel davranın. Şurayı çizelim. Allah güzel yapanları sever. Biz işte böyle her peygamber için suçlulardan bir düşman yarattık. Yol gösterici ve yardım edici olarak Rabbin yeter. Şüphesiz Allah kendisine karşı gelmekten sakınanları, iyilik yapanları, yapanlarla beraberdir. Burada D, D şıkkı konu olarak diğer ayetlerden farklı olduğu için doğru cevabımız D olacaktı. Yukarıda boş bırakılan yerlere aşağıdaki kavramlardan hangileri getirilirse cümle doğru tamamlanmış olur. Sözlükte ana yol, doğru ve apaçık yol anlamına gelen, e, dengeli ve dosdoğru anlamına gelen kelimelerden oluşur. Apaçık, dosdoğru ve hak yol demektir. Burada yol kelimesinin dosdoğru diye nitelendirilmesi onun hedefe ulaştıran en kısa yol anlamına geldiğini gösterir. Yine gençler bakın, takva sakınmak anlamına geliyordu. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmek anlamına geliyordu. İhlas samimi içten inanmak, hidayet doğru yol, yine dalalet sapıklık görmüştük. Fakat şu iki kavram, sırat Arapça yol anlamına geliyor. Buraya sırat kelimesini eklersek müstakim, özür dilerim şurada sırat olmayacaktı, şurada olacaktı. Şurada müstakim olacaktı. Yani sırat-ı müstakim, yine Fatiha suresinde biliyorsunuz. Sırat-ellezîne en'amte aleyhim. Sırat-ı müstakimi Cenab-ı Hak böyle açıklıyor. Nimet verdiklerinin yolu Kur'an-ı Kerim'de sırat-ı müstakim olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Yukarıda tanımı yapılan bu kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yüce Allah'ın en güzel isimlerinden biridir. İnsanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden, onların zihinlerini ve gönüllerini aydınlatarak hayır ve mutluluk veren anlamına gelir.
El-Hadi sorunun doğru cevabı. Bu anlama geliyor. El-Muni zengin, hiç kimseye ihtiyacı olmayan. El-Hay diri, canlı. El-Melik yöneten. El-Aziz e, aziz olan yani şerefli olan, e, güzel olan anlamına geliyor. Doğru cevabımız da A şıkkı olacaktı. Aşağıda meali verilen ayetlerden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır? İman edip salih ameller işleyenler, kendileri için içinde ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele. Cennetlerin meyvelerinden kendilerine her rızık verilişinde bu tıpkı daha önce dünyadayken bize verilen rızık diyecekler. Rabbim beni namazı, namaza devam eden bir kimseyle soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz duamı kabul eyle. İman edip salih amel işleyenler, yine burada salih amel var. Ebedi olarak kalacakları, içlerinde ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Allah gerçek bir vaatte bulunmuştur. Kim sözü Allah'ı inkardan daha doğru olan, kimdir sözü Allah'ı kimden daha doğru olan? İman edip salih amel işleyenler, yine bakın burada salih amel var gençler. Karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size Allah'ın apaçık ayetlerini okuyan bir peygamber gönderdi. Kim inkar ederse inkarı kendi aleyhinedir. Kim de salih amel işlerse ancak kendileri için cennette yer hazırlanır. Ee, C, C, B şıkkında Rabbim beni namaza devam, devam eden bir kimse ile, Hazreti İbrahim'in duası bu. Soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz duamızı kabul eyle. Bu konuyla diğer ayetlerin konularıyla bir alakası yok. Diğer ayetlerde salih amel işlenmişken bu ayette Hazreti İbrahim'in duası söz konusu edilmiş. Yukarıda hakkında bilgi verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte iyi, güzel, yararlı iş, davranış, faydalı, doğru ve güzel olan, işe yarar, her türlü bozukluk ve yanlışlıktan arınmış anlamlarına gelir. Terim olarak dayanaklarını Kur'an-ı Kerim ve sünnetten alan, insanın imanını güçlendirmek niyetiyle yapılan tüm güzel davranışlar, inançlar, ibadetler ve insanın faydasına yapılan işlerdir. Hidayeti biraz önce açıklamıştık. Doğru yol demekti. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmekti. Sırat-ı müstakim doğru yol demekti. Dalalet de sapkınlık demekti. Burada doğru cevap salih amel. Salih iyi, güzel anlamına geliyor Arapça. Amel de iş, davranış anlamına geliyor. Onun için doğru cevabımız salih amel olacak.
Yukarıda verilen parçada aşağıdakilerden hangisi çıkarılmaz? Osmanlı'nın tartışmasız en önemli alimlerinden biri olan Ebu Suud Efendi, daha çok hukukçu ve müfessir kimliğiyle tanınmış bir ilim adamıdır. Onun hidayet dalalet konusuyla ilgili görüşleri Kur'an tefsiriyle ilgili eserlerinde yer almaktadır. Kişinin hidayete sevkiyle dalalete düşmesini kul merkezli bir biçimde yorumlayan müellif, konuyla ilgili ayetleri tefsir ederken hidayet ve dalaletin yaratılmasını insanın özgür olan iradesini iyiliğe yahut kötülüğe yönetmesiyle ilişkilendirmeye dikkat etmiştir. Şimdi bakın gençler, hidayet de dalalet de Allah'tandır. Burada bu, bununla ilgili bir konu işlenmemiş. Kul hidayet isterse Allah hidayeti verir. Doğrudur. Çünkü kul seçiminde ter, özgür bırakılmıştır. Kul delaleti isterse Allah delaleti verir. Kul hidayeti ve delaleti de kendi özgür iradesiyle seçer. Kul iyiliğe yönelirse hidayette, kötülüğe yönelirse dalalettedir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yani hidayet ve delalet konusu Cenab-ı Hakk'ın e, yukarıdaki şu sorumuzdaki soru kısmında anlatılan bir olay olmadığı için. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte gizlemek, kaybolmak, unutmak, doğru yolu bulamamak, yolunu şaşırma, azma, sapkınlık ve batıla yönelme gibi anlamlara gelir. Dini bir kavram olarak o, o ise hidayet kavramının zıddı olup bilerek ve bilmeyerek az veya çok doğru yoldan sapmak anlamına gelir. Şimdi hidayet doğru yol demekti. Takva Allah'tan sakınmak demekti. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmekti. İhlas içten ve samimi olarak inanmaktı. Ama dalalet sapkınlık anlamına geliyor. Bir de gençler, Arapça kavramların bazı özellikleri var. Bu dalalet olarak ifade edilir. Eğer siz bunu delalet olarak okursanız o zaman anlam tümüyle değişir. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte samimiyet, içtenlik, kalbi ve karşılıksız sevgi, samimi bağlılık, doğruluk, temizlik, saflık, gösterişsizlik anlamlarına gelir. Dini kavram olarak ise insanın bütün söz, davranış, inanç ve ibadetlerinde yalnızca Allah'ın rızasını gözetmesi, tutum ve davranışlarında sadece Allah'ın hoşnutluğunu gözetme, sözün, sözün öze uyması, riyakar ve ikiyüzlülükten uzak olmak demektir. Yine kavramları birer birer e, tanımlayalım. Hidayet doğru yol anlamına geliyordu. Dalalet sapıklık, sapkınlık anlamına geliyordu. Takva sakınmak, Allah'ın yasaklarından sakınmak anlamına geliyordu. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmek demekti. Ama ihlas içten ve samimi olarak Cenab-ı Hakk'a inanma anlamına geliyor.
Yukarıda verilen hadis-i şeriften aşağıdakilerden hangisi çıkarılmaz? Yapılan işler niyetlere göre değerlenir. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Kimin niyeti Allah'a ve Resulüne varmak, onlara hicret etmekse eline geçecek sevap da Allah'a ve Resulüne hicret sevabıdır. Kim de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak için yola çıkmışsa onun hicreti de hicret ettiği şeye göre değerlenir. Yapılan işlerden sevap kazanabilmek için işlere iyi niyetle başlamak gerekir. Evet, iyi niyetli olmak Müslümanın görevidir. Dünya menfaati için hicret edebilir. Hayır, dünya menfaati için hicret edilmez. Allah ve Resulü için hicret edilir. Allah rızası gözetilmeden yapılan işlerde sevap kazanılmaz. Gözetilmeden yapılınca evet. İnsan göründüğü gibi olmalı. Dünyevi bir çıkar için dini kullanmamalıdır. Bu da çok önemli gençler. Çünkü biliyorsunuz din istismarı gerçekten en büyük problemlerimizden biri. İhlas, niyetin sağlam olması demektir. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Aşağıda meali verilen ayetlerden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır? Resulüm, kitapta Musa'dan gerçekten o ihlas sahibi, samimi ve içten anlamına geliyordu. Hem Resul hem de Nebiydi. Gemiye bindikleri zaman dini yalnız Allah'a has kılarak, yani yine ihlas var burada, Allah'a yalvarırlar. Fakat onları salimen karaya çıkarınca bir bakarsın ki Allah'a ortak koşmaktadırlar. Dediler ki, Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Burada ihlas kavramı yok. Resulüm şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak ihlas ile kulluk et. O gemiye şiddetli bir fırtına gelip çatar. Her yerden onlara dalgalar hücum eder. Ve onlar çepeçevre kuşatıldıklarını anlarlar da dini yalnız Allah'a has kılarak, şurayı da çizdik. Andolsun eğer biz bundan kurtarırsa mutlaka şükredenlerden olacağız diye Allah'a yalvarırlar. Altını çizdiğim kısımlar ihlas kavramı ile ilgili ama C şıkkında e, Cenab-ı Hakk'a bir dua var. E, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Bunun ihlas konusuyla alakası yok. Doğrusuyla doğru cevap C şıkkı olacaktı. Yukarıda tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Güç ve gayret sarf etmek. Bir işi başarmak için elinden gelen bütün imkanları kullanmak. Aşırı gayret etmek gibi anlamlara gelir. Dini bir terim olarak ise farklı anlamlara gelir. Düşmanlara karşı ülkeyi savunmak amacıyla silahlı mücadele vermek. Bu kavramın en çok bilinen anlamlarından biridir. İslami literatürde dini emirleri öğrenip ona göre yaşamak ve başkalarına öğretmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmaya çalışmak, İslam'ı tebliğ etmek, nefse ve dış düşmanlara karşı mücadele vermek şeklindeki genel ve kapsamlı anlamı yanında tasavvufta ise nefsi emmareyi e, yenmeye çaba olarak tanımlanır. Gençler, burada yine hidayet doğru yol anlamına geliyor. Takva Cenab-ı Hak'tan sakınmak, dalalet e, sapkınlık, doğru yoldan sapma, ihsan Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmek, cihat Allah yolunda savaşmak. Bu sadece cihatın bir anlamı. Buradaki anlamı. Yukarıda hidayetle ilgili verilenlerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Allah'ın varlığına ve birliğe inanmaktır. Kur'an ilkelerine göre yaşamaktır. Doğru. Şirkten ve küfürden uzak durmaktır. Doğru. Son ilahi din olan İslam'ı kabul etmektir. Doğru. Bir şeyi en güzel şekilde yapmaktır. Bu ameli salih olarak ifade etmiştik. Dolayısıyla sadece beş yanlış. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Aşağıda meali verilen ayetlerden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır? Gerek yaya olarak gerek binek üzerinde Allah yolunda sefere çıkın. Allah yolunda sefere çıkmak, savaşmak anlamında. Mallarınızla, canlarınızla Allah yolunda cihad edin. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Bizim uğrumuzda cihad edenler var ya, biz onları mutlaka yollarımıza, yollarımıza ileteceğiz. Şüphesiz Allah mutlaka iyilik yapanlarla beraberdir. İman edenler ancak Allah ve peygamberine inanan, sonra şüpheye düşmeyen, Allah yoluna mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerdir. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Öyleyse kafirlere itaat etme, onlara karşı bu Kur'an'la büyük bir mücadele ver. Kafirlere karşı mücadele vermek yine cihat konusu. D şıkkı insanın yaratılış amacını anlattığı için bu doğru cevap olacaktı. Sorularımızın sonuna geldik. Bir sonraki derste sizinle buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.